Verilenleri gösterelim. Burası x uzunluğu ise burası 2x uzunluğu olacak. EA 6'ymış. EB de 8. ABC açısına burada A dersek ABE de B olsun. Aynı zamanda EAB açısı da bunların toplamıymış. Yani A artı B diyebiliriz. Bu açı aynı zamanda ABC üçgeninde dış açı olduğu için A artı B, A ile şuradaki açı B'nin toplamı olacaktır. Baktığımızda burada A artı B var, B var. Şuraya da C diyelim. Diğer taraftan EBC büyük açı üçgenine baktığımızda yine burada A artı B açısı var. Şunun karşısında bunun dengi olacak. Burada <clears throat> B açısı var. Burada B var. Burada da B var. Dolayısıyla C açıları da aynı olduğu için burada EAB üçgeni ile ECB üçgeni bu şekilde benzerdir. Burada benzerliği yazacak olursak EAB diyelim. Üçgeni benzerdir. Yine buradan E'ler ortak. A açısı bu olduğu için B'ye gidiyoruz. EB ve C üçgenidir. Benzerlik oranlarını yazacak olursak EA bölü EB eşittir AB bölü BC, o da eşittir EB bölü EC diyebiliriz burada. EA uzunluğu 6, EB uzunluğuna bakıyoruz 8, AB uzunluğu burada şu an önemli değil. EB'ye bakalım. EB uzunluğu 8, EC uzunluğu da şuradaki parçaya Y dersek 6 artı Y olur. Buradan Y parçasını bulabiliriz. Önce sadeleştirelim. 2 ile sadeleştirdik 3. Burası da 4. İçler dışlar çarpımı yapalım. 18 artı 3y eşittir 32. 3y eşittir 14 ve y uzunluğu 14 bölü 3 olarak bulunur. Buradan devam edelim. Burası 14 bölü 3. B noktasından EC'ye inen yükseklikler şu iki üçgen için eşittir. Alanlar oranı kenarlar oranına eşit olur. Dolayısıyla 6 bölü 14 bölü 3 dersek takla atar. Önce bunları bir sadeleştirelim. 3 ve 7 oldu. 9 bölü 7 olacaktır. Dolayısıyla buradaki alan 9A ise şuradaki alan 7A olur. Beyaz üçgenle buradaki taralı üçgene baktığımızda yine bunların yükseklikleri eşit. Alanlar oranı şuradaki kenarlar oranı olacağı için burası da 14A olur. Dolayısıyla buradaki taralı alanlar oranı 9 bölü 14 veya 14 bölü 9 olarak bulunur.